Evet. Şu yavru acı çekiyor şu an. Şu köpek canlanmaya çalışıyor şu an. Az önce bu kafayı kaldırmıştı. Bunlar artık buralarda ne yapmaya çalışıyorlar? İşte yatmaya çalışıyorlar. Evet. İnsanlık dramı, insanlık dramı. İster göre göre yaşa, ister göre göre yaşa yani. Nasıl yaşayacaksan artık. Bu şekilde bu, ne bileyim ya. Saat bu saat itibariyle az önce e, azamız Cemal Yalçın aradı telefonla beni. Konu burada. Balıkçıköy girişi. Evet, bir, iki, üç. Bir de şurada gölez vardı. O nereye gitti?
Burada şuralar böyle zaten.
dört, dört, dört veya beş gölez. Birisi ölüm mücadelesi veriyor gibi. Köpekler de canlı gibi ama uyuşturulmuş gibi. Bir de şurada var lan.
Canlı canlı bak bak. Nefes alıp veriyor.
Tamam. Bir de şurada var. beş, beş gölez. Evet, beş gölez.
üç dört tanesi canlı ya, girdi oraya doğru şimdi.
beş gölez. Ee, bu sanki bilinçli yapılmış, bayatılmış gibi.